Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. dönem 2. biyoloji yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. İlk bölümümüze başlamadan önce yazılı sorularımızın hem test hem de klasik sorulardan oluşmuş olduğunu belirtelim ve ilk sorumuzla başlayalım. DNA'nın yapısında nokta nokta organik bazları ve nokta nokta şekeri bulunur deniliyor. Organik bazları için neyi diyebiliriz? Adenin, timin, guanin ve sitozinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Sitozini C şeklinde de gösterebilirsiniz. Ve bulunan şekere gelecek olursak da deoksiriboz şekeri bulunmaktadır. Deoksiriboz şekeri bulunmaktadır DNA'da. DNA'da bulunan organik bazları ve şekerin adını bilmemiz gerekiyor. Deoksiriboz şekeri olacaktır. 2. Mitokondrinin iç zar kıvrımlarına biz ne diyoruz? Krista demekteyiz. Buraya krista yazalım ve kristanın içini dolduran sıvıya ise biz matrix demekteyiz. Bu da bizim için önemli bir bilgidir. 3. Hücre zarı ile ilgili geçerli olan model 1972 yılında Singer ve Nicholson tarafından geliştirilmiş nokta nokta olarak bilinir. Ne olarak bilinir? Akıcı mozaik zar modeli olarak bilinmektedir. Yazalım, akıcı mozaik zar modeli. Bu da bizim için önemli bir modeldir. 4'te bitkilerde klorofili taşıyan, fotosentez yapan organele biz kloroplast demekteyiz. Kloroplast fotosentezi sağlamakta, fotosentez sonucunda da bize oksijenin yetişebildiğini söyleyebiliriz. Endositozda katı moleküllerin yenmesine biz ne diyoruz? Fagositoz diyoruz. Eğer katı bir ifade duyuyorsak bunun fagositoz olduğunu ifade edebiliriz burada. Fagositoz demekteyiz. Sıvı moleküllerin içilmesine ise pinositoz diyoruz. Pinositoz. Bakın, eğer katıysa maddemiz fagositoz, eğer sıvıysa pinositoz olacaktır. Hücrede protein sentezinden sorumlu organelimiz ribozomdur. Ribozom yazalım buraya. 7'ye geçtik. Hücrede sil kamçı oluşumundan sorumlu hücre iskeleti yapısı ise ne olacaktır? Mikrotübül olacaktır. Buraya mikrotübülü yapıştırabiliriz. 8. Plastitler nokta nokta olmak üzere 3 çeşittir deniliyor. Plastitlerin çeşitlerini yazalım. Kloroplast yazıyoruz ilk olarak. Kloroplast, ardından kromoplast yazalım. Kromoplast ve son olarak da lökoplastı yazabiliriz. Lökoplast arkadaşlar. Plastitler 3 çeşittir. Bunları bilmekte de fayda var. Hücre içi sindirimden sorumlu organelimiz lizozom organelidir. Lizozom yazalım. Hücre içi sindirim deniliyorsa aklımıza lizozom gelecek. Zarlı çevrili çekirdeği olmayan hücreleri biz prokaryot hücreler demekteyiz. Prokaryot daha az gelişmişlerdir. Zarlı çevrili çekirdeği olan hücrelere ise biz ökaryot hücre demekteyiz. Daha gelişmiş hücreler şeklinde de söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci bölümümüze geldi sıra. Burada da bize bazı açıklamalar veriliyor. Bu açıklamaları uygun ifadelerle eşleştirmemiz isteniliyor. Bakalım. İlk olarak amipte yalancı ayak oluşumunda hücre bölünmesi esnasında boğumlanmayı sağlayan aktin proteinlerinden oluşmuş hücre iskeleti yapısıdır denilmiş. Bunun için ne diyebiliriz? Mikrofilamentleri söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada mikrofilamentlerin tanımı yapıldığından dolayı buraya mikrofilament yazmaktayız. Yazmamız gerekmekte. İkinci ifademiz ökaryot hücrenin hareketini sağlayan yapılardır. Bunlar mikrotübül yapılı olmasıyla sentriyollere benzer deniliyor. Bunları ne olarak söyleyebiliriz? Ökaryot hücrelerde hareketi sağlayan yapılarımız bizim siller ve kamçılar olacaktır. O yüzden buraya siller ve kamçılar yazmamız gerekiyor. Ökaryot hücrelerde hareketi sağlayan yapılarımız siller ve kamçılar olacaktır. 3'te organizmada ölüm ve bazı hastalık durumlarında hücre içi kontrol mekanizması bozulduğundan lizozom enzimleri serbest kalır ve hücre içeriğini parçalar deniliyor. Buna biz ne demekteyiz? Otoliz demekteyiz arkadaşlar. Otoliz, bakın ne olmakta? Organizmada ölüm olduğunda hücre içi kontrol mekanizması bozulmakta ve lizozom enzimleri serbest kalır ve hücre içeriğini parçalar. Bu olaya da biz otoliz demekteyiz. 4'te kloroplastın içini dolduran renksiz ara maddedir. Adı verilmektedir deniliyor. Ne adı verilmekte? Stroma olarak bu ifademizi söyleyebiliriz. Buraya da stroma yazmamız gerekmektedir. 5'e geçelim. Hücre zarından geçemeyen büyük moleküllerin koful oluşturarak hücre içine alınmasına ise biz ne diyoruz? Endositoz diyoruz. ATP harcanmaktadır arkadaşlar. Endositozda hücre zarından geçemeyecek büyük moleküllerin ATP kullanılarak hücre içine alınmasına biz endositoz demekteyiz. 6. Zarla çevrili çekirdek ve organelleri olan hücrelerdir. Protistler, bitkiler, mantarlar ve hayvanlardan oluşmuştur. Bakın zarla çevrili çekirdek ve organelleri varsa bu hücre yapımız için ökaryot bir hücredir diyebiliriz. Ökaryot, prokaryotta ne yoktu? Zarla çevrili organeller ve çekirdek yoktu. Prokaryotta ne vardı organel olarak? Ribozomun olduğunu söyleyebiliriz. Zaten neydi? Protein sentezi tüm canlılar için ortak bir özellikti. Bu yüzden de onlarda ribozom vardır. 7'de 1665 yılında ilk kez İngiliz bilim insanı şişe mantarından kesit alıp mikroskopta incelediğinde boş odacıklar şeklinde yapılar gördü. Hooke bu odacıklara hücre adını verdi denilmekte. Bu ifademiz için de adamın adını yazacağız. Robert Hooke yazmamız gerekmekte. Robert Hooke yazıyoruz arkadaşlar buraya da. Burada tabii bize kelimeleri vermiş. Onları da buraya yerleştirmemiz gerekmekte. 8. Bir çözeltideki çözünen moleküllerin derişimlerinin fazla olduğu ortamdan az olduğu ortama doğru yayılması olayına biz ne demekteyiz? Difüzyon demekteyiz. Ve difüzyonda yoğunluk farkı olduğundan dolayı ATP harcanmaz arkadaşlar. Difüzyonda ATP harcanmamaktadır dememiz gerekmekte.
9 nokta nokta su moleküllerinin yarı geçirgen zardan çok olduğu yerden az olduğu yere doğru geçişidir. Kısaca suyun difüzyonudur. Suyun difüzyonuna ise biz ozmoz demekteyiz. O yüzden buraya da ozmozu yazmamız gerekmekte arkadaşlar. Devam edelim. Onda çözelti yoğunluğu hücre yoğunluğundan fazla olan çözelti tipine biz hangine çözelti demekteyiz? Hipertonik çözelti demekteyiz. Hipertonik çözeltide de çözelti yoğunluğu hücre yoğunluğundan fazla olan çözeltilere verilen isimdir. Böylelikle ilk sayfamızı tamamlamış olduk. İkinci sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra test sorularımızla devam edebiliriz. Basamakları hangi sıra ile uygulanmalıdır deniliyor. Bilimsel çalışma sürecinin basamakları veriliyor. Bu basamakları belli bir sıraya koymamız gerekmekte. Kontrol deneyleriyle hipotezi sınama, gözlemler yaparak veri toplama, 52 verilere uygun hipotez kurma. İlk olarak bilimsel çalışmada ne yapmamız gerekmekte? Gözlemler yaparak veri toplamamız gerekmekte. Sonra bu topladığımız verileri ne yapacağız? 52 verilere uygun hipotez kurma. Bu verilere uygun hipotezimizi kuracağız. Ardından bu hipotezimizi de kontrollü deneyler ile sınamamız gerekmekte. Yani sıralamamız C şıkkı 2, 3, 1 olacaktır. 2. Aşağıdakilerden hangisi biyoloji biliminin çalışma alanına girmez denilmekte? A şıkkı canlıların birbirleri ve çevreleri ile olan ilişkilerini inceleme, adı üstünde canlı veriliyorsa direkt biyolojiye girmekte. A'yı eledik doğru olduğundan dolayı, çünkü biz yanlış arıyoruz. B'de kalıtsal karakterlerin bir nesilden diğer nesile aktarımının araştırma, kalıtım 10. sınıfta göreceksiniz. Bu da girmektedir. C'de canlıları ortak özelliklerine göre gruplama. Bu da zaten ilk konunuzdu. Bu da girmekte, eledik. D'de ışığın maddelerle etkileşimini inceleme nedir? Optiktir arkadaşlar. Optik neye girer? Fiziğin bir alt dalı olarak incelenmektedir. Fiziğe girmektedir. O yüzden biyoloji ile alakası yoktur. E'de hastalığa neden olan organizmaların yapısını inceleme. Bu da biyolojinin bir uğraş alanıdır, çalışma alanı iken D şıkkındaki ifademiz fiziğin bir uğraş alanı olacaktır. Üçüncü test sorumuz, aşağıdakilerden hangisi nicel yani sayısal bir gözlemdir deniliyor. A şıkkına bakalım. Karada yaşayan canlılar su kaybını azaltmak için amonya, üre ya da ürik asite dönüştürürler. Burada herhangi bir ölçüm aleti kullanılmamış, sayısal bir veri yok. A'yı eledik o yüzden. B'de bitkiler klorofil pigmentini üretmek için güneş ışığına ihtiyaç duyarlar. Aynı şekilde herhangi bir ölçüm aleti yok. C'de kurak bölgelerde yaşayan bitkilerin yaprakları iğne şeklindedir. Burada da herhangi bir sayısal veri yoktur. D'ye bakacak olursak sağlıklı bir bireyin vücut sıcaklığı 36 Brix 36,5 santigrat derecedir deniliyor. Burada bize bakın sayısal bir veri verilmiş ve bu veriyi ölçebilmemiz için ne kullanıldığını söyleyebiliriz. Termometre kullanıldığını söyleyebiliriz. Yani nicel bir gözlemdir. E'de tüm canlılara gaz alışverişini difüzyonla gerçekleştirir. Bu da nitel bir gözlem olacaktır. Eledik ve D şıkkımızı işaretleyebiliriz. 4. Doğadaki bütün canlılar düşünülecek olursa aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak olamaz denilmekte. Yani canlıların ortak özelliklerine bakacağız. Üreme tüm canlılar için ortaktır. Solunum ortaktır. Boşaltım ortaktır arkadaşlar. Uyarılara tepki verme ortaktır ama E şıkkındaki organik besin üretme tüm canlılar için ortak değildir. Bunu kimler yapabilir? Fotosentez yapan bitkilerin veya ökaryot canlıların yapabildiğini söyleyebiliriz. Yani her canlının organik besin üretebileceğini söyleyememekteyiz. O yüzden cevabımızın E şıkkı olduğunu söylememiz gerekmekte. 5'te aşağıda verilenlerden hangisi organik bir bileşiktir? Su arkadaşlar inorganik bir bileşiktir. Vitamin organik bir bileşik, mineral inorganik, tuz inorganik, asit ise inorganik olacaktır. Ama B şıkkındaki vitaminin organik bir besin olduğunu söyleyebilmekteyiz. O yüzden cevabımız B, diğerleri ise inorganik olacaktır arkadaşlar. 6. Hücre zarının yapısında aşağıdaki moleküllerden hangisi bulunamaz deniliyor. Soru köküne dikkat edelim. Fosfolipid bulunabilir, glikoprotein bulunmakta, kolesterol bulunmakta, glikolipid de bulunmakta ama C şıkkındaki selüloz bulunmaz. Çünkü arkadaşlar selüloz sadece hangi hücrelerde? Bitki hücrelerinde bulunabilmektedir ve bitki hücrelerinde bulunabildiğinden dolayı sadece tüm canlıların yapısında olan hücre zarında bulunamaz. O yüzden cevabımız Ceyhan gelecektir. 7. Hücre teorisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir denilmekte. A şıkkıyla başlayalım. Tüm metabolik faaliyetler hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir. Doğru, A'yı eledik. Bütün canlılar bir ya da daha fazla hücreden oluşmuştur. Doğrudur. Bir hücreli canlılarımız ve iki hücreli veya çok hücreli canlılarımız vardır diyebiliriz. O yüzden bu ifademize doğru olacak. Yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesi sonucunda meydana gelir. Hücre bölünmesi sonucunda hücrelerin sayısının arttığını söyleyebiliriz. Mitoz ve mayoz yaparak. D'de hücreler canlıların yapısal ve işlevsel birimleridir denilmekte. Doğru bir ifade. E'de içerdikleri kalıtım materyallerini ana hücreden yavru hücreye aktarırlar. Bu ifademiz yanlış olacaktır. Kalıtım materyalleri mayoz bölünmede değişiklik gösterebilmektedir. O yüzden de cevabımız E şıkkı gelecektir. 8. Aşağıdaki alemlerden hangisindeki canlılar ökaryot hücre yapısına sahip değildir? Ökaryot hücrenin tanımı neydi arkadaşlar? Zarla çevrili çekirdeği ve organelleri bulunan hücrelere verilen isimdi. Bitkide ökaryot hücreler bulunabilir. Protistalarda da bulunabilir. Hayvanlar aleminde de bulunabilir. Mantarlar aleminde de bulunabilir. Ama bakteri aleminde ökaryot hücrenin bulunmadığını söyleyebiliriz. Bakteriler prokaryot hücre yapısına sahiptir dememiz gerekmekte. Cevabımız Ceyhan.
9. Aşağıdakilerden hangisi bitki hücrelerinde bulunan hücre duvarının özelliklerinden birisi değildir denilmekte. Soru köküne dikkat. A şıkkı hücre dayanıklılık kazandırma. Evet doğrudur. Hücreye dayanıklılık kazandırmaktadır. Bitki hücreleri hücre duvarı ile beraber daha dayanıklı hale gelmektedir. B'de hücre zarının dışında bulunmakta. Evet doğrudur. Hücre zarı buradaysa hücre duvarının burada olduğunu söyleyebiliriz. B'yi eledik. C'de seçici geçirgen özellikte olma yanlıştır. Tam geçirgen olduğunu söyleyebiliriz. Seçici geçirgen olan hücre zarı olacaktır. Selüloz yapılı olma doğrudur. Plazmodesma olarak adlandırılan geçitlere sahip olma, bu da doğrudur hücre duvarı için. Ama C'deki seçici geçirgen olması yanlış bir ifade olacaktır. 10. sorumuz aşağıdakilerden hangisi hücre zarının özelliklerinden biri değildir denilmekte. A canlıdır, doğru. Hücre zarı canlı, seçici geçirgendir, doğru. Her maddeyi içine almamakta. Esnektir, doğru. Hücreye madde giriş çıkışını kontrol eder, doğrudur. Tam geçirgendir denilmiş, yanlış. Tam geçirgen olan hücre duvarıydı. O yüzden bu ifademiz de yanlış olacaktır. Gördüğünüz gibi tam tersi olmalıydı burada. 11. Aşağıdakilerden hangisi prokaryot hücrelerde bulunmaz? Prokaryot hücre neydi? Zarla çevrili, çekirdeği ve organeli olmayan hücrelerdi. DNA bulunur mu? DNA bulunur. RNA bulunur. Hücre zarı bulunur. Çünkü bunlar nedir? Ortak özelliklerdir. Sitoplazmada bulunur ama E şıkkındaki mitokondrinin bulunacağını söyleyemeyiz. Mitokondri enerji vermektedir hücreye. Peki prokaryotlarda enerjiyi veren yapı hangisidir diyecek olursak mezozomun arkadaşlar enerji vereceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle E şıkkı mitokondri olacaktır. Ve son sayfamıza geldi sıra, 12. sorumuzdan devam edelim. Enzim ve substrat arasında anahtar kilit uyumu vardır İfadesi enzimlere ait olan aşağıdaki özelliklerden hangisini destekler deniliyor. A şıkkı enzimler reaksiyonları çift yönlü gerçekleştirebilir. Çift yönlü gerçekleşmesiyle buradaki anahtar kilit uyumunun bir anlamı yoktur. A'yı eledik. B'de her enzim belirli bir substratı etkiler denilmekte, doğrudur arkadaşlar. Bunun ifadesini anahtar kilit uyumu olarak söyleyebiliriz. Yani demek istediği şu: her kilit her kapıyı açmamaktadır arkadaşlar. Her anahtar her kapıyı açmaz. O yüzden de her enzim belirli bir substratı etkiler şeklinde bir ifadeyi anahtar kilit uyumu şeklinde de söyleyebiliriz. C'de enzimler tekrar tekrar kullanılır, alakasız. D'de bazı enzimler hücre dışında da çalışabilir. Bu da alakasız olacaktır anahtar kilit uyumuyla. E'de enzimler hücrelerde enerji tasarrufu sağlar. Bu da alakasız olacaktır. Burada anahtar kilit uyumu denilerek anlatılmak istenen her enzim belirli bir substratı etkilemektedir. Yani her enzimi her substratta kullanamamaktayız. Burada bu anlatılmakta. Cevabımız Bursa.
13. İnsanda deri altında bulunan hücrelerde yağ moleküllerinin birikmesi amaçlanan hangilerine yönelik olarak gerçekleştirilir deniliyor. Isı kaybını engelleme, evet doğrudur. Yağlar bizi ısı kaybından korumaktadır. 2'de organları mekanik etkenlerden koruma olarak söylenilmiş. Bunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki de bunu da söyleyebiliriz. Aynı şekilde yağlarımız bizi mekanik etkilerden de korumaktadır. Enerji ihtiyacının karşılamanın amacını arkadaşlar, yani derimizin altına yağ molekülünü bulmasının amacı olarak bunu söyleyemeyiz. O yüzden 3'ü eledik. Cevabımızın 1 ve 2 Bursa şıkkı geldiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. 14. Aşağıdaki vitaminlerden hangisi kalsiyumun bağırsaklardan emiliminde görev aldığından dolayı kemik gelişimini etkiler denilmekte? Bakacak olursak C vitamini, A vitamini, E vitamini, K vitamini, E'de de D vitamini verilmiş. Cevabımız E şıkkı D vitamini olacaktır. Kemik gelişimini D vitamini etkilemektedir. Bunu zaten bilmeniz gerekmekte. Direkt kolay çerezlik bir soru olmuş. 15. Ozmoz olayı ile ilgili yargılarının hangileri yanlıştır deniliyor. Soru köküne dikkat. İlk öncülümüze bakalım. Suyun yarı geçirgen zar aracılığı ile derişimin düşük olduğu ortamdan yüksek olduğu ortama doğru geçmesidir. Suyun derişiminin yüksek olduğu ortamdan düşük olduğu ortama geçmesi demektir. Burada tam tersi verildiği için burada suyun derişiminden bahsedilmiş bu arada. Suyun derişimi düşük olduğundan yükseğe denilmiş. Tam tersi suyun yüksek olduğu ortamdan düşük olduğu ortama geçmesidir. İlk öncülümüz yanlış. 2'de canlı hücrelerde gerçekleşirken cansız hücrelerde gerçekleşmez deniliyor. Yanlıştır çünkü ozmoz olayı arkadaşlar ATP harcanmayarak gerçekleşmekte. Yoğunluk farkından dolayı oluşmaktadır ve bu sebeple de ölü hücrelerde de gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. 3'te iki ortam arasındaki derişim farkın azalması nedeni olur deniliyor. Bu ifademiz doğru olacaktır yoğunluk farkından dolayı. Bizden yanlışları istediği için cevabımızın 1 ve 2 Ceyhan şıkkı geldiğini söyleyebiliriz. 16. sorumuz aktif taşıma ve kolaylaştırılmış difüzyon olaylarından hangileri ortaktır deniliyor. Aktif taşımada ATP kullanılmaktaydı arkadaşlar. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise ATP yoktu. Ne vardı? Yoğunluk farkından dolayı bir madde alışverişi söz konusuydu. İlk öncülümüze bakacak olursak taşınım sırasında ATP harcanımı sadece aktif taşıma için geçerli. Bir olan şıklarımızı eleyebiliriz. 2'de zardaki taşıyıcı protein ve enzimlerin görev yapması, bu da sadece kolaylaştırılmış difüzyona aittir. O yüzden 2 de ortak olmayacaktır. 3'te monomerlerin derişimin az olduğu tarafa doğru taşınması ifadesi ikisi içinde ne olmaktadır? Ortak bir ifade olmaktadır. O yüzden 3'ü ortak olarak alacağız. Bizden de ortakları istediği için cevabımızın B şıkkı yalnız 3 geldiğini söyleyebiliriz. 17. Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde aşağıdaki yapılardan hangisi bulunmaz denilmekte? A şıkkı kromatin denilmiş, bulunabilir arkadaşlar. Nükleotit bulunmaz. RNA bulunur, çekirdekçik bulunur, mitokondri bulunurken nükleotitin Ökaryot bir hücrede çekirdeğinin içinde bulunacağını söyleyemeyiz. Cevabımız böylelikle Bursa şıkkı gelmektedir. 18. Ökaryot bir hücrede gerçekleşen aşağıdaki taşıma biçimlerinin hangisinde ATP harcanmaz deniliyor? Pinositoz arkadaşlar sıvı moleküllerinin hücre içine girip çıkma olayı olacaktır arkadaşlar. Hücrede madde alışverişi olacaktır sıvıların. O yüzden ve bunlar büyük parçacıklardır. Bu yüzden de ATP harcanmaktadır. Aktif taşıma da aynı şekilde ATP harcanmaktadır. Fagositoz katı maddelerin alışverişidir, madde geçişidir. O yüzden ATP harcanacak. Egzositozda da aynı şekilde ATP harcanacakken ozmozda arkadaşlar suyun derişiminin büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru olduğundan dolayı bir yoğunluk farkı olduğundan dolayı ATP ne yapmaz? Harcanmaz. O yüzden cevabımız C şıkkı ozmoz, diğer adıyla suyun difüzyonu da diyebiliriz. 19. ve son sorumuz, kloroplast ve mitokondri organelleri için özelliklerinin hangileri ortaktır deniliyor. Çift zarla çevrili olma, evet ikisi de çift zarla çevrili. İhtiyaç duyduğu enzimleri sentezleyebilme doğrudur. Kendi enzimlerini sentezleyebilirler. Ökaryot yapılı tüm hücrelerde bulunma yanlıştır. Kloroplastın bitkilerde, mitokondrinin de hayvanlarda bulunduğunu söyleyebiliriz. Yani tüm hücrelerde kloroplast bulunmaz. 4'te hücre DNA'sının kontrolünde çoğalma yanlıştır ifade arkadaşlar. Kendi DNA'larının olabileceğini söyleyebiliriz. Böylelikle cevabımız 1 ve 2 A şıkkındaki ifademiz gelecektir böylelikle. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları göz atabilirsiniz. Her dersin her yazılısını kanalımıza bulabilirsiniz. Yazılı sorularınızı sitemize girerek oradan indirip kendinize çözebilirsiniz. Daha fazla yazılı sorularına oradan ulaşabilirsiniz. Forum sitemiz olan forum.yazılıyım.net adresimizden ise yapamadığınız sorularınızı gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Biz Instagram adresimizden de